Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içli köfte yapıyoruz. Bu şekilde malzemeleri göstereyim ben size hemen. İnce kıyılmış soğan, robotla ince çekebilirsiniz. Az yağlı kıyma, ceviz, yine robotla çektik, ezebilirsiniz siz de. Evet, ince dilimlenmiş maydanoz, karabiber, tuz, pul biber ve kimyonumuz var. Biraz da sıvı yağımız. Hemen soğanları kavurmaya başlıyoruz biz.
Başlat şuradan şunu.
Evet, tavaya yağımızı koyduk. Üzerine soğanları alıyoruz hemen. Soğanları kavuruyoruz. Biz hemen karıştırıyoruz. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Sonra üzerine kıymayı ekleyeceğiz. Tamam, biz soğanları böyle kavurmaya devam ediyoruz. beş on dakika iyi bulur. Kavuruyoruz birazcık. Daha sonra da kıymayı ekleyeceğiz. İyice kavrulana kadar pişecek o da biraz sonra. Evet, bu kadar yeterli. Artık kıymayı ekliyoruz. Ben hemen bunları bir karıştırıyorum. Evet, önce rengi değişene kadar karıştırıyoruz, pişiriyoruz. Sonra baharatlarını ekleyeceğiz. Evet, rengi değiştikten sonra tuz, karabiber, kimyon ve normal pul biber ekleyeceğiz. Biz biraz kavuruyoruz şimdi. Evet, şimdi baharatlarını ekliyoruz. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekliyoruz. Sonra suyunu çekene kadar pişecek ocakta. İyice karıştırıyoruz baharatları da. Sonra kendi haline bırakıyoruz suyunu çekene kadar. Evet, bu şekilde bırakıyoruz şimdi. Kendi suyunu çekecek. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine cevizini ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Homojen şekilde karıştırıyoruz.
Evet, artık fazla karıştırmıyoruz. Kendi kendine kavrulmaya devam ediyor. Biz bırakıyoruz şimdilik. Suyunu çekene kadar iyice kavrulacak. Bunu çektiğimizde bu şekilde buralarda su görünmediği zaman maydanozu ekleyeceğiz. Evet, artık suyunu çekti. Maydanozları ekliyoruz. Tamam, yeteri kadar karıştı. Artık ocağımızın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Biz de diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyoruz hemen. Evet, şimdi köftemizin hamurunu ayarlıyoruz. İnce köftelik bulgurumuzdan bir su bardağı, iki su bardağı, üç su bardağı ve dört su bardağı. Biz bu arada iki ölçü yapıyoruz. Siz yarıya indirebilirsiniz. Biz iki kat şeklinde yapıyoruz şu an. İrmik ekliyorum. bir su bardağı. Üzerine altı su bardağı kaynar su ekliyoruz. Yani kaynamış sıcak su. iki, üç, dört, beş ve altı su bardağı sıcak suyumuzu ekledik. Evet, şimdi karıştırıp kapağını kapatacağız ve on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Güzel şekilde karıştırıyoruz. Hepsi birbirine karışacak şekilde, homojen şekilde karıştırıyoruz. Şimdi biz kapağını kapatıp on dakika bekletiyoruz. Evet, hamurumuz yeteri, yeteri kadar şişti. İstediğimiz kıvama ulaştı. Şu an un, iki tane yumurta, Ve bir yemek kaşığından biraz fazla biber salçası, bir kaşık, yani dolu bir kaşık pul biber, karabiber, tuz ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz hemen. Sıcak suyumuz da yanımıza hazır bekliyor. Evet, biz yoğuruyoruz bunu güzel şekilde. Evet, şimdiden başlıyor kıvama gelmeye. Biz yoğurmaya devam ediyoruz. Siz de elinizi anlarsınız zaten. Şekil verilecek yumuşaklığa, dokuya ulaştığı zaman bırakacağız. Biz devam ediyoruz. Evet, hamurumuz yeterli kıvama ulaştı. Biz ekstra olarak tavuk kıyma ekliyoruz. Ee, hamurun dağılmaması ve daha lezzetli olması için ekliyoruz tavuk kıymayı. Orijinalinde yok tavuk kıyma. Biz ekstra olarak ekliyoruz, tekrar ediyorum. Birazcık daha kıyma ekledik. Devam ediyoruz. Karıştırıyoruz güzel. Zaten dokusunu hissettikçe su eklemeniz gerektiğinde eklersiniz. Bu şekilde yoğrulmaya devam ediliyor. Kıymaları önce bu şekilde köfte sıkıyoruz. Sonra hamurumuzdan birazcık alıyoruz. Evet, hamurumuzdan bu şekilde biraz alıyoruz. Elimizi ıslatıyoruz hafif. Küçük bir topak yaptık. Şu an parmağımızı oyuyoruz o topağa. Tabi doğuda e, arkadaşların özel makineleri var bunları yapmak için. Hazır hazır çok hızlı yapıyorlar. Tabi biz elimizle yapacağız şimdi. Parçalanan, yarılan kısımları düzeltiyoruz. Evet, güzel bir çukur ayarladık böyle. Şimdi o yaptığımız küçük köftelerimizi, köfte sıkımlarını o boşluğa dolduruyoruz.
Kapatıyoruz artık. Kıymayı koyduktan sonra yavaş yavaş kibar, nazik şekilde kapatılıyor. Çok böyle zor kullanırsanız gerçekten hemen patlayıp yırtılıyorlar. Onlara dikkat edin. Evet, bu şekilde düzeltiyoruz. Şu şekilde fazla olan kısımları düzelterek alabilirsiniz. Çünkü içinde ısırdığınızda kıymanın direkt gelmesini istiyorsanız o boşlukları, boş hamur kısımlarını alıp kopartmanız daha iyi olur. Böyle. Köftelerimizi böyle yapıyoruz biz. Hamurumuz burada. Kıyma bu şekilde ve biz devam ediyoruz bitirmeye artık. Size de kolay gelsin. Tamam, artık yağımızı ocağa koyuyoruz. Birazdan kızartacağız. Evet, yağımızı ocağa aldık. Kızmasını bekliyoruz şimdi. O siyahlıkta biraz önce ben yanlışlıkla bir küçük parça düşürdüm de onun yanığı. Bu şekilde kızaracaklar. Tabii çok hızlı kızarıyorlar. O yüzden çevirmemiz gerekiyor. Hemen kısa sürede pişecekler şimdi bunlar. Alacağız biz. Kızarmış, hemen alıyoruz şimdi. Bu şekilde getiriyoruz. Hemen peçete aldık tabağımıza. Servis tabağımıza. Evet, şimdiden çok güzel görünüyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Biz böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü var zaten. Onları bitireceğiz biz şimdi. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan, merak eden şeyleri sorabilir ya da fikirlerinizi, önerilerinizi açıklama kısmında, yorum kısmında bekliyoruz. Evet, artık piştiler. Yemeğe hazır. Ben tabağıma birkaç tane aldım. Tadına bakmak istiyorum hemen sabırsızlıkla.
Ha.
Evet, bu şekilde kestim ben. Hemen tadına bakmak istiyorum şimdi. Şimdi size göstereyim. Bakın yeteri kadar pişmiş. Çok güzel görünüyorlar. Evet, bu şekilde hemen ağzıma atıyorum tabii ki.
Soğudu mu?
Hı hı.
Tabii piştiği zaman biliyorsunuz çok çok sıcak oluyorlar. Yağlı kızardığı için. Ben biraz soğuttuktan sonra tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş yengeciğim. Ellerine sağlık.
Bu kadar da Bu kadar da.
Evet. Bu lokmayı da ağzıma atıyorum. Ve artık kaydı bitiriyorum. Çünkü çok lezzetli. Ben yemeği bitiremeyeceğim şu an. Yemeğe devam etmek istiyor canım. Ama bu kadar saatlerce süreceği için şu an kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın tekrardan. İyi günler. E, tarifi zaten videoda kayıtlı. Tam ölçü ve malzemeleri de açıklama kısmına ben belirteceğim. Kolay gelsin.